Merhaba arkadaşlar, ben ByJunior ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Wyverns Wake mi? Öyle map'teyiz. Bugün konumum animelerle hakkında sevdiğim animeler, ilk başladığım anime falan. Onunla ana ya abi takıldım. FNS aldım, FNS aldım. Onlardan bahsedeceğim. Güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Şu mağarada güzel şeyler var diye düşünüyorum şu anda. Tamam, şurada bir tane chest var. Güzel. İyi. Şurada da var. Kılıç çıksın. İdare eder. Hiç yoktan iyidir. Aslında seni de keseyim ben ya. Gel buraya. Öyle ama. Al işte bununla ne kadar adam kesebilirsin ki yani. Of neyse, ben ufaktan başlayayım. Sevdiğim anime. Sessizlik oldu, pardon. Çünkü odaklandım böyle, ne bileyim. Hani aa vur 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 vur. Güzel kestik. Sevdiğim anime Akame ga Kill. Öyle bir anime var. Çok da izleyicisi yok bildiğime göre. Yani tavsiye ediyorum, baya güzel bir anime. Başka başka başka. Dur abi. Oha. Bayağı set çıktı lan. İyi iyi. Sonra Shingeki no Kyojin. Tekrar tekrar izlediğim anime. Onu da bayağı severim. Sonra Naruto, onu da severim. Pek şey olmasa da yani Akame ga Kill ve Shingeki no Kyojin kadar iyi olmasa da benim gözümde. Onu da severim yani. Bu arada bu map'te ilk kez oynuyorum. Nasıl bir map hiçbir fikrim yok. Ya da oynamışımdır belki, hatırlamıyorumdur. Nerede abi? Chest lazım. Chest lazım. Chest chest chest. Chest ana. Oba oba. Oba oba. Oba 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 oba. Başka ne severim? Düşünüyorum şu anda. Bir oynamak bir de düşünmek kolay bir şey değil ya. Gravel'a bu arada. Hop şunu aldım. Çok güzel şey çıktı be. Var ya bunlar olduğu sürece ben bu arada benim makrom da yok yani, hacklere karşı falan makro basma şansım da yok. Aslında var ama yeni de yüklemek istemiyorum. Mesela hack derlerse falan hack olmadığımı kanıtlamak için yani makro derlerse. Yoksa kanıtlayamam. O yüzden makro yüklemiyorum. Size tavsiyem makro yüklemeyin, yoksa PP server'ına girerseniz size makro diyebilirler. Aslında normaldir yani, ben olsam ben de derim. Ben bunu da buradan söylemiş olayım. Adam yok. Niye yok? Hayvan gibi büyük bir map. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten fazla zamanım yok.
Ya ben adam bulunca başta yok yok, konumuz var ya, ne adam. Mesela Death Note var ama Death Note'tan pek şey yapmadım ben. Pek bir elektrik alamadım, pek beğenmedim, ne bileyim konusu falan sevmedim yani. Adam var orada. Gel buraya. Ağaçtan mı geliyorsun? Tamam. Ben de geliyorum. En yukarı kadar çıkma amacın ne? Onu da çözemedim. Kaçma. Gir buraya. İnşallah hack değildir. Hop vurdum, hop vurdum. Hop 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 hop. İyi vurduk, iyi vurduk. GG. Güzel öldürdük adamı. Diye mi vardı orada? Yok, yokmuş. Tamam. Şöyle yapalım. Bu arada map büyük olduğu için arkama pek bakmayacağım çünkü. Yani map büyük. Adam olma olasılığı çok az. Arkamda falan. O yüzden hiç bakma gereği duymadım. Şunu da alalım. Bu arada konu falan dağıldı lan. Neyse devam edeyim ben. Abi ne diyeceğimi bilmiyorum ki. En sevdiğim animeler. Onları söyleyeyim. Söylemiş miydim bilmiyorum. Söylediysem tekrar söyleyeyim. Akame ga Kill ve Shingeki no Kyojin. Shingeki no Kyojin'in ikinci sezonunu bekliyorum. Akame ga Kill büyük ihtimalle çıkmayacak. Çıkarsa da izlemem zaten abi. Spoiler vermek istemiyorum. Spoiler vermemi istemiyorsanız şu andan itibaren 20 saniye ileri alın. Çünkü Tatsumi öldü. Tatsumi diye bir karakter vardı işte. O öldü, o yüzden çıksa da izlemem. Yani spoiler almak istemem, ben öyle ileri alsın demiştim. Yani o yüzden izlemem. Şimdi. Shingeki no Kyojin ama ikinci sezon çıkarsa bayağı güzel bir sezon olacak gibi. Bu arada o dişi stand aslında spoiler vermek istemiyorum ya. Neyse işte o muazzam zırhlı titanı falan eğer aklınızı kullanabilirsiniz. Kimler olduğunu anlayabilirsiniz. Yani ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Ya zaten yani ufak bir detay vereyim size. Eğer doğru mu bilmiyorum, tahminlerime göre. Eren'in zaten iki tane arkadaşı var. Yani spoiler gibi olacak. Neyse. Eren'in, yok Eren değil, Eni. Anneye var ya LoL'deki işte. Onun zaten iki tane arkadaş var.
Birisi şey, o sarı saçlı, birisi de siyah saçlı, zaten yani belli olmuştur, daha çok vermek istemiyorum yani. Yani ufak bir böyle bir şey söylemek istedim. Anlayın artık yani. Bu kadar basit bir şeydi yani bana göre. Tahminim. Öyle işte, ben artık adam bulayım ya. Çok sıkıcı olmuştur. Abi ne zaman böyle desem adam buluyorum. Kaçma. Yapılını yeme. Bak video çıkarmaya çalışıyorum. Öyle şeylik yapma. Amacın ne şimdi abi ya? Video çıkmak mı istemiyorsun yani? Video çıkarmamı istemiyor musun? İstemiyorsan niye istemiyorsun? Abi chestler yenilendi. Ne kadar uzun sürdü. Öl. Oltayı kullandım lan. Tamam. Neyse ben videoyu durdurayım ya. Yani video durdurayım, adam bulunca tekrar başlatayım. Oo, bir kişi çıktı. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar. Deathmatch başlıyor. Ve şu adamı öldürürsem deathmatch'e var mı ben kalacağım ama o adam benden çok daha güçlü. Ok. Ya I. Ortada enchant table var mı? Bekleyeceğim adamların kapışmasını, sonra adamlar kapışınca da clean up'a gideceğim. Yani normalde clean up seven ve yapan bir arkadaş değilim. Bir oyuncu diyeyim, arkadaş nereden çıktı? Neyse. Evet, neredesin abi? 9 tane okum var. Şunu da şöyle yapalım da okumuzu görmek için, tamam. Durumu da pek iyi değilmiş. Koşarak ok mu atıyor? Koşarak ok atıyor abi. Abi hack. Hack. Yok yok, ben mi yanlış gördüm? Bilmiyorum, hackse hack abi. Hack. Girme abi. Kılıçla girilir mi hack'e? Aynen aynen, hack abi. Oha. Sorry I wreck. Sorry ya, vallahi sorry. Ya kardeşim. Vallahi sorry ya. Çok sorry. Of abi sorry ya. Sorry. Sorry I wreck, neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.